Ben topa müdahale ettim, aldı kendi geri attım. Ne yapıyorsun oğlum? Kalk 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 kalk, hiçbir şey yok, kalk.
Saygıdeğer izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. En iyi erkek oyuncu ödülü bu yıl Ayağımı Sakatladım performansı ile Can'a gidiyor.
Bu ödülü bana layık gören herkese çok teşekkürler. Türk futboluna, halı sahanın sahibi Kemal abiye bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Futbol benim için bir tutkudur. Kazanmak bambaşka bir tutku. Çok teşekkürler.
Can Bey, Can Bey, Can Bey. Can Bey, o efsanevi performansı bir kez daha bizler için canlandırır mısın? Teşekkürler, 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 teşekkürler.